Arkadaşlar merhaba. Bir cumartesi deneme çözümüyle daha sizinle beraberiz. Birinci soru. Ece 24 soruluk bir sınavda soruların 3 bölü 4'ünü doğru cevaplamış. Hemen soruların 3 bölü 4'ünü bulalım. Yani 24 soruluk sınavın 3 bölü 4'ünü bulmak için önce 4'e böleceğim. Kesir çizgisinin alt tarafındakine, sonra 3'ü ile çarpacağım. 24'ü 4'e böldüğümde arkadaşlar 6 çıkıyor. 3 ile çarparsam 18. Yani 18 soruyu doğru cevaplamış. Tamam mı? Kalan soruların yarısını boş bırakmıştır. 24'ten 18'i doğruysa 6 tane soru kaldı. Bu 6 tane sorunun yarısı, yani 2'ye böldüğüm zaman 3 kalıyor arkadaşlar. Bunların işte yarısını boş bırakmış. Tamam. 6 tane kalmıştı. Yarısını boş bırakmışsa, yani 3 tanesini boş bırakmışsa geriye 6'dan 3 çıkarttığım zaman yine 3 kalıyor. Yani 3 tanesi de arkadaşlar ne oluyor? Yanlış cevaplanmış oluyor. Adana cevabımız. İkinci soru. Burada bize bir kesir verilmiş. Kesiri ile 2 bölü 3 kesir birbirine denk olduğuna göre bu altıgen işareti aşağıdakilerden hangisidir? Paydalarını eşitleyelim. Bunun paydası 12, bunun paydası 3. Eşitlemek için 3 olanı 4 ile genişletmemiz lazım. Payda genişletmede arkadaşlar biliyorsunuz hem payını çarpacağım hem de paydasını çarpacağım. Payını çarpıyorum. 4 çarpı 2 8. 4 çarpı 3 12. Yani payını çarptığım zaman 8 oldu. Paydasını çarptığım zaman da 12 oldu. Şimdi bunları eşitliyorum. Zaten alt kısım payda aynı. Eğer birbirine denkse üst tarafın da aynı olması lazım. O zaman demek ki altıgenle 2'yi toplamışız. 8 olmuş. Ne ile 2'yi toplasak 8 olur? 6 ile. O zaman altıgenin cevabı 6 olur. 3 nolu soru. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu diğerlerinden büyüktür? Arkadaşlar bu 32'nin birinci kuvveti demektir. Her sayının birinci kuvveti kendisidir. Yani A şıkkının eşiti 32. Bu 9'un ikinci kuvveti demektir. Yani 9 iki defa çarp manasına gelir. 9 çarpı 9'dan ne yapar? 81 yapar. Yani bunun cevabı da 81. Bakın bunlar şimdiden B şıkkı A şıkkından büyük oldu. C şıkkına bakalım. Bu 4'ün 3. kuvveti de 4 tane 3'ü çarp demektir. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. Bu da 64 çıktı. Denizli şıkkına bakalım. 3 çarpı 2'nin 3. kuvveti. Şimdi 2'nin 3. kuvvetinin değerini bulalım. 2 çarpı 2 çarpı 2. 3 tane 2'nin çarpımı 8. O zaman burası 3 çarpı 8 olacak. Yani şöyle 3 çarpı 2'nin 3. kuvveti 8 bulduk. 3 çarpı 8 de 24 yapar. En büyük hangisi çıktı? 81 çıktı. B şıkkı.
Dördüncü sorumuza bakalım. Filmi en ön sırada 12 kişi. Arkasındaki her sırada ise 20 kişi izlemektedir diyor. Sinemada 10 sıra koltuk bulunduğuna göre filmi izleyen kaç kişi vardır? Birinci sırada diyeceğiz ki 12 kişi izlemiş. En ön sırayı yazıyorum. Birinci sıra bu. Arkasında kaç tane daha sıra var? 9 tane daha sıra var. Ve bu 9 sırada arkadaşlar 20 kişi izliyor. O zaman 9 çarpı 20 yaparım. 180 olur. Bu arka tarafta izleyenler. Çünkü 9 sırada 20'şer kişi izliyor. İlk sırada da 12 kişi izlediği için onu da eklerim. 192 olur. Aşağıdaki sayı örüntülerinden hangisinin 7. terimi en büyüktür? Şimdi arkadaşlar örüntülerde biliyorsunuz belli bir sabit bir artış veya sabit bir azalış vardır. Önce onu tespit edeceğim. Burada 20'den 22'ye artı 2 artış var. 22'den 24'e artı 2 artış var. Burada da artı 2 artış var. Şimdi bu kaçıncı terimi bakalım. 21. terim 1. İkinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim. Bunun 5. terimini bulmak için bu artış miktarına uymam lazım. 28 5. terim, 36. terim, 32'de 7. terim. Yani bunun 7. terimi 32. Diğerlerini hesaplayalım. 15, 18'e 3 artmış, 21'e 3 artmış, 24'e 3 artmış, 27 olacak, 3 artacak, 30 olacak, 3 artacak, 33 olacak, 3 artacak. Yani bunun 7. terimi de 33. Buraya bakalım. 7, 11, 4 artış var. 11, 15, 4 artış var. 15, 19, 4 artış var. 23 olacak, 27 olacak, 30 olacak. Bunun 7. terimi de 30. Çünkü 4 tane terim burada vardı. 3 tane terim de ben ekledim. 7. terimi buldum. Bu da 5'er 5'er artıyor. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 olacak 7. terim değil mi? Çünkü 7. terim olduğunu 1. terim, 2. 3. 4. 5. 6. 7. Evet, bunun terimi de 35 çıktı. Bunların arasında en büyük hangisi? 35 büyük. O zaman cevabımız Denizli şıkkı. 6. soru. 7,05 ondalık gösteriminin kesir olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi bir kere şöyle şunu bir hatırlayalım. Virgülün sağ tarafındaki basamakları arkadaşlar şöyle hatırlayacağız. Bu sol tarafta ilk basamak birler basamağı oluyor değil mi? Mesela şuraya ben 17 koyarsam bu da onlar basamağı, normal bildiğimiz basamaklar. Ama virgülün sağ tarafında nereden başlıyor? Onda birler basamağından başlıyor. Onda birler. İkinci basamak yüzde birler. Yüzde birler. Bir tane daha basamak olsaydı o da binde birler olacaktı değil mi? Peki. Şöyle yapalım.
Şimdi inceleyelim teker teker. Yani bu tam kısmı, o zaman diyeceğim ki evet 7 tam gösterimi doğru. Bu ilk basamak onda birler basamağıydı. İkinci basamak yüzde birler basamağı. Şimdi yüzde birler basamağında olduğu için diyeceğim ki yüzde burada kaç yüzde? 0,5. Mesela 7,15 yazsaydı %15 diyecektim. Ama 7,05 yazdığı için %5 diyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Yani ilk gösterim olamaz. Peki ikinci gösterim olabilir mi? Bundan farklı. Tamam, tam kısmı tutuyor da kesir kısmı aynı değil. Sadeleştirilmiş hali arkadaşlar. Mesela 5 ile 5'i bölmüş. Yine aynı sayıyı bölmek zorunda. 100'e de 5'i bölmüş. Tam kısmına hiç dokunmuyorsun. Aynen kalıyor. 5'i 5'e bölersen 1. 100'ü 5'e bölersen 20. Demek ki sadeleşmiş hali B şıkkında var. Olamayacak olan A şıkkı ama diğer şıkları da inceleyelim. Bakın C şıkkında da arkadaşlar bu 7 tam 1 bölü 20'yi az önce bulduğumuz 7 tam 1 bölü 20'yi bileşik kesir gibi düşünmüş. Yani 7 çarpı 20 çarpı 7 ne yapar? 140 yapar. Bu ikisini çarpıyorsun. 1'e ekliyorsun. Payda aynı kalıyor. 141 bölü 20 değil mi? O da C şıkkı olabilir. Bileşik kesir yazmayı öğrenmiştik zaten sene içerisinde. Nasıl yapıyorduk bileşik kesirleri? Payla tam kısmını çarpıyorduk. Yani 7 çarpı 20 140. Üstü ekliyorsun 141. Payda zaten aynı kalıyor. Peki zaten şu gösterim ilk bulduğumuz gösterim D şıkkında var. O zaman olamayacak olan A şıkkıydı arkadaşlar. Diğer şıkları da incelemiş olduk. 7. soru. İç açısının ölçüsü 60 derece olan bir dikdörtgenin diğer iç açıların ölçüsü birbirine eşittir. Bu dörtgenin diğer iç açıların ölçüsü kaç derecedir? Üçgenin iç açıları toplamı 180 arkadaşlar. Dörtgenin iç açıları toplamı da 360. Dörtgenin iç açıları toplamı şöyle aklınıza gelsin. Yani bir karenin tüm açıları 90 derece olduğu için dörtgende 4 tane açı bulur. 90 çarpı 4'ten dörtgenin iç açıları toplamı her zaman 360'tır. Üçgenin iç açıları toplamı da zaten neydi? 180'di. Şimdi burada bir tane dörtgen var. Kare veya dikdörtgen demediği için böyle değişik bir dörtgen çizeceğim. Bakın bu dörtgen. Nereden anladım dörtgen olduğunu? 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. Tam olarak 4 tane kenarı varsa 1, 2, 3, 4 tane de açısı vardır demektir. Bize mesela açının bir tanesini 60 olarak vermiş. Şuraya ben 60 yazayım. Hepsinin toplamına 360 demiştik. O zaman 360'tan bize verilen 60 açısını çıkartırım. 300. Yani bu 300. Diğer geri kalan 3 tane açıyı arkadaşlar 1, 2, 3 tane açı eşit olarak paylaştırılacak. Yani 3'e bölüyorum. 300'ü 3'e bölersem 100 kalır. O zaman diğer iç açıların ölçüleri arkadaşlar her birisi 100'dür.
8'e geçelim. 60 TL'ye satılan bir kazağa %10 indirim uygulanıyor. Buna göre kazağın indirimli fiyatı kaç liradır? Şimdi 60 liranın kaçını bulacağım? %10'unu bulacağım. Daha sonra da indirim uygulandığı için çıkartacağım. Aşağıdan bir sıfır sadeleştirdim. Üstten bir sıfır sadeleştirdim. Arada çarpı olduğu için aşağıdan bir sıfır sadeleştirip üstten bir sıfır yine sadeleştirebiliyorum. Üstte ne kaldı? 6 çarpı 1 kaldı. Aşağıda zaten 1 kaldı. 1'in bir önemi yok aşağıdakinin. 6 çarpı 1 6 lira indirim arkadaşlar. Toplam 60 TL'ye satıldığı için 6 lirada indirim olduğu için 54 lira kalır. Bu soruyu şöyle de çözebilirdik arkadaşlar. Şimdi 60 TL kazak var. Normalde biz bu tür şeylerde bize verilen sayının tamamını %100 olarak kabul ediyoruz değil mi? %100 olarak kabul ediyoruz. Buna %10'luk bir indirim uygulanmış. Yani geriye %10'luk indirim uygulanınca geriye sayının %90'ı kalmış. Kalan miktarı direkt bulabiliriz yani. Şimdi %90 kaldığı için ben gelirim 60'ın %90'ını bulurum. Hiç indirimi çıkarmadan direkt %90'ını bulurum. Yani şöyle buradan bir 0, buradan bir 0, buradan bir 0, buradan bir 0. 6 çarpı 9 54. Bakın o indirim uygulanmış hali. Yani %10'u çıkarttığım için %90 kalacaktı. O yüzden buradan da bulabilirsiniz. İki yöntemi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İkinci yöntemde bazı sorularda çok daha pratik oluyor. Geldim 9. soruya. Yukarıdaki verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Evet doğru arkadaşlar. Her bir açısı hatta eşkenar olduğu zaman ne oluyordu her bir açısı? 60, 60, 60 oluyor değil mi? Peki dörtgenin iç açıları toplamı 360 derece. Evet bir önceki soruda zaten anlatmıştık. Eşkenar üçgenin bir iç açısının ölçüsü 60 derece. Evet bunu anlattık ama bir daha söyleyeyim. Şöyle eşkenar bir üçgen var. Bunun 3 tane kenarı da eşit. Dolayısıyla 3 tane açısı da birbirine eşit. İç açıları toplamı 180 olduğu için hepsi paylaşacak 180'i. 180'i 3'e böldüğüm zaman 60 oluyor. Yani diyeceğim ki şuradaki açılar 60, 60, 60 paylaşıldı. O zaman doğru üçüncüsü de. Peki karenin bir iç açısı ölçüsü, bu da doğru. Karenin bir iç açısının ölçüsü diyor ki 90 derecedir. Evet arkadaşlar o da öyle. Karede göstereyim. Kare. Hepsi 90 dik değil mi? Tüm köşeler dik açıyla birbirine bağlanıyor. O zaman tüm açılar 90 derece. 4 tane 90 derece olduğu için hatta 4 çarpı 90'da 360 derece demiştik. O yüzden bir iç açısının ölçüsü 90 derece. Bu da doğru. Yani bunların hepsi doğru. Ve 10. ve son soru arkadaşlar. Yukarıdaki verilenlere göre kare eksi altıgen işleminin sonucu kaçtır? Kareyi hesaplayalım. Şimdi bir sayının karesi alınmış.
Veya mesela örnek vereyim. Mesela 2'nin karesini nasıl alıyoruz? 2 tane 2'yi çarpıyoruz. 3'ün karesini nasıl alıyoruz? 2 tane 3'ü çarpıyoruz. Yani karesini almak demek arkadaşlar o sayıyı 2 defa çarpmak demek. Değil mi? Şimdi burada 2 defa sayı çarpılmış, 64 bulunmuş. Hangi sayıyı 2 defa çarparsam 64 bulurum? Çarpım tablosundan aklınıza gelsin. 8 çarpı 8 çarpı 8 arkadaşlar 64'tür. O zaman demek ki 8 çarpı 8'de 2 tane 8'in çarpımı olduğu için yani arkadaşlar 8'in karesi 8 çarpı 8 olduğu için 64'tür. O zaman burada kare yerine de biz 8 yazacağız değil mi? Çünkü 8'i 2 defa çarpıyorunca 64 ediyor. O zaman karenin değeri 8. Peki gelelim altıgene. Altıgen ne olabilir? Burada da altıgeni 3 defa çarpmış 64. 3 defa çarpmaya da biz ne diyoruz? Küpü diyorduk değil mi? Yani bir sayıyı 3 defa çarparsan nasıl 64 yapar? Şuradan aklımıza gelecek. 4 çarpı 4 çarpı 4. Bakalım arkadaşlar. 4 çarpı 4 16 yapıyor. 16 ile de 4'ü çarparsan o da 64 yapıyor. Yani bir sayıyı 4 sayısını 3 defa çarparsan yani küpünü alırsan 64 yapar. O zaman diyeceğim ki benim aradığım cevap altıgende 4. Onu da şöyle göstereyim. 4'ün 3. kuvveti demek. 4 tane pardon 3 tane 4'ü çarpmak demek. 4 çarpı 4 16. 16 ile de 4'ü çarparsam 64. O zaman geliyorum. Altıgenin içine de arkadaşlar 4 yazıyorum. Benden kare eksi altıgeni soruyor. Kareyi 8 bulmuştum. Altıgeni 4 bulmuştum. 8 eksi 4 de 4 yapar arkadaşlar. Umarım herkes full çekmiştir.